Ramazan'ın ilk 10 günü ibadetleri. Birinci günü Ya Rezzak 308 defa, ikinci günü Ya Nur 259 defa, üçüncü günü Ya Gani 1060 defa, dördüncü günü Ya Fettah 489 defa, beşinci günü Ya Latif 129 defa. Altıncı günü Ya Kabz 903 defa, yedinci günü Ya Kafi 111 defa, sekizinci günü Ya Rahman 298 defa, dokuzuncu günü Ya Cami 198 defa, 10. günü Ya Halim 130 defa. Ramazan-ı Şerif ayının her günde çekilecek zikirler. 100 tane Fatiha Suresi, 100 tane La İlahe İllallah, 100 tane Estağfirullah, 100 tane Allahümme inni eselükel cennet, 100 tane Allahümme inni euzubike minennar. Her gün bir tane Yasin Şerif, bir tane Fetih Suresi, bir tane Vakıa Suresi, Vakıa Suresi akşam namazından sonra okunacak, bir tane Kıyamet Suresi okunur, her gün sadaka verilecek inşallah. Ramazan ayı okunacak Yasin Suresi niyetleri.